Arkadaşlarımla Brawl Stars oynayacağız. Ben yan hesabımdan oynayacağım. Şöyle hesabı göstereyim. Yani çok da güzel şeyler yok. Ama 2020'de kurulu. Diğer hesabı da göstereyim isterseniz. Diğer hesap bu. 2023'te kurulmasına bakmayın çünkü normalde 2019-2020 hesabı. Abi kulübümüze yeni biri gelmiş. Şimdi hangi oyun modunu oynayalım? Üçleme hesaplaşma oynayalım.
Does anyone have a fire extinguisher?
O yüzden güzel bir karakter seçmeliyim. Güzel bir karakter seçmek için ne alsam?
I could do this if I wanted to.
Edgar'ı alayım ben.
So awesome.
Mr. Bat wants to play.
Başlıyoruz. Evet, şimdi başlıyoruz. İnşallah başlayacağız. Bu arada Kaze Savaşçısı güzelmiş. Ultra efsane. Bilmem ne efsane. Evet, takımlar biraz... Ay takımlar diyorum ya.
I could do this if I wanted to.
Diğer takımlar biraz kötü.
This is so.
Edgar olur. Herkes yükleri alsın. Ben de YT gidiyorum. Düşman kartı. Gel lan buraya. Aa, Dinamika. Dinamika var burada.
Get away from me!
Gelme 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 gelme. Git pis canavar. Hemen konuşmuyorum. Bakın.
Get away from me!
Allah.
So unfair!
Allah, kaçın kaçın kaçın. Kaçın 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 kaçın. Bakalım bakalım bakalım. Kazanacak mı bu maçı? Tamam tamam, doğduk.
I could do this if I wanted to.
Allah geldi. Abla dur bir ablacığım. Buralar Rusyalı. Arkadaşlar alalım.
Get away from me!
Tabii dalmayın. Arkadaşlar. Gelsene. Oo, korkak. Gel hadi. Allah geldi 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 geldi.
So unfair!
Atlıyordum ya arkadaşlar. Hadi. Sen yaparsın, doğdu arkadaşımız. Nisanur. Mükemmel bir performans sergiliyorsun. Hayır. Kaç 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 Nisanur. Ben geldim.
This is so lame.
Edgar'ım artık. Abi. Tam yerlerde söyleyemedim. Hayatta. O Daryl'ın 20 yükü var. Dikkatli olun o yüzden.
I could do this if I wanted to.
Bakalım maçı kaybedeceğiz. Tabii ki de kaybettik. Ama biraz kupa kastık. 3 artı 3 kupa aldık.
I could do this if I wanted to.
Şimdi bence üçlü hesaplaşma oynamayalım. Duelo oynayalım. Duelo neydi ya? Sıcak bölge oynayalım. Sıcak bölgenin haritasına bakayım arkadaşlar. Güzel. Güzelse ben o zaman alırım Surge'ü.
I'm about to flex on y'all.
Evet, maça girdik. Ki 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 ku ka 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 ka. Aa, çok iyi.
Çünkü bir gelecek.
Güzel, daha iyi yenerim. Koş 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 koş. Allah geliyor. Öldüm. Oo, Dynamike çok güçlü arkadaşlar. Arkadaşlar Dynamike. Yapma Dynamike. Dynamike. Bak abla, ay abi. Sen bir niye atıyorsun? Yaşlanmışsın zaten. Yine de pes etmek yok. Devam. Allah Dynamike abi yapma. Arkadaşlar Dynamike çok güçlü olduğu için ben kaybedebiliriz. Zaten kaybedeceğiz. Yani oy oranı %85. Bizim daha 17. Zaten kaybettik. Belli. Öldü. Kaybettik arkadaşlar bu maçta. Ama bir maçı kazanacağız. O yüzden biz kupalı karakterler alıyoruz. Şimdi ben tabii ki de Tick alacağım.
هو ايه اللي بيحصل؟ ولا مسلسل؟
O zaman bir nasıl yapalım? Duel oynayalım. Aa, duel oynayamıyoruz. Doğru. O zaman üçleme yapalım yine de.
Watch the string.
Evet.
يلا يا رجالة.
Böyle karakterleriyle.
<laughs>
Tamam. Hadi hazır ver bakalım. Tamam arkadaşlar, hadi hazır verdik şimdi arkadaşlar. Şimdi oyuna giriyoruz.
Uzlaşmadan veya genel
O bot var, bot var bunlar, bot. Bot.
It's meow or never.
Şimdi arkadaşlar biz arkadaşlarla anlaştık. Kupa kasmak için tekrar oynaya basacağız hep.
O yüzden bir yük toplayalım. Aha, Kevin, gel buraya Kevin. Allah. Dur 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 dur. Aha, onların yüklerini aldık, çok iyi. Şimdi ikinci de alırız. Tabii ki de alırız. Alır. 12 çok iyi. Gel Jack'i yani ortaya ultimi attım. Aha, hadi onların takımını aldık. Hesaplaşmaya kaldık. Gidelim bakalım. Neredeler bu? Gel buraya.
You are
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Yandık. Oo, çok güzel görev yaptı. Tekrar oynaya basıyoruz tabii ki de. Kupa kasacağız çünkü. Bu videomuzdaki amacımız kupa kasmak.
Adaletin iktidarı tesis edilemediği için iktidar
كله ضرب ضرب، <laughs> مفيش شتيمة.
Ortaya gidiyoruz. Allah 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 Allah. Şimdi ben bunları alırsam siz de bir like atıp abone olmayı unutmayın. Tabii isterseniz. Hani zorlamıyorum. Allah <laughs> geliyor.
شايف النور.
Charlie kaçacak mı Charlie? Charlie artık kaç Charlie. Charlie ortaya gitmesin. Tamam, orada kalsın Charlie. Charlie gitme Charlie. Charlie Charlie yapma.
Let's go!
Gel buraya. Aha geldi. Janet mi? Janet evet. Oha yeni. Sen. Tralalero. Oh,
يا نهار اسود.
vur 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 arkadaşlar. Vurun vurun arkadaşlar. O 19 yükü var ve Edgar üzerimize atlamasın. Çalıda saklanalım. Dislike'ımızı atalım. Zaten yakınımızda göremeyeceğiz ama şimdi gördüler yani kaybettik. Bu. Dakika o olmuyor yani. Kazandık. Kazanamadık. Orta. Konuşmaktan boğazım yoruldu arkadaşlar.
Şimdi Miguel ya o Miguel. Miguel. Ya daha durun bir ölmeyin ya arkadaşlar. Edgar'cı. Oo. Çok iyi bir performans sergilerken kaybettik.
Alabiliyor
Tekrar oynamaya basmıyoruz. Çıkıyoruz. Bakalım star hediyesinden ne çıkıyor?
Rare.
Hiçbir şey çıkmıyor. Görevlerimizi alalım şuradan. Oo, iki tane star hediyesi geldi. Bunu sizin için açıyorum. Bakın. Aha, Süper Ender.
Straight from the streets with zero defeats.
Süper Ender destansı. Destansıdan bir kostüm gelsin. Gelemedi. Jae-Yong'u açmak için çok az kredi kaldı arkadaşlar.
The stage is set.
Aslında Jae-Yong'u açtık. Bu videoda Jae-Yong'u açtık. Gördüğünüz gibi Jae-Yong.
Benim cebine zarar Ondan geliyor.
Jae-Yong gündüzleri sıradan bir ofis çalışanı, geceleri ise bir karaoke ilahı. En azından kendisi öyle sanıyor. Yetenekli olup olmadığı konusunda karar vermek güç. Yeni bir gizemli savaşçı açılıyor.
I bring the flavor.
Oli. O, arkadaşlar Frank gizemli mi? Biz de o zaman Jae-Yong'umuzu oynarız.
This is not a new old school.
Tabii ki usta.
Karaoke time. Singing King is ready to swing.
Hoppa, boş boş yapıyor bakın.
Let's jump into cold water.
Tamam, hazır verelim.
Var. Çünkü pazarlıklar dönüp dolaşıp bunda bitiyor. Hele bunun bir maddesi var ki ayaklarını önüne açacak mı açmayacak. Ama ne olması gerekiyor biliyor musun? Bu Ahmet her doğana gerekiyor.
Bakalım girebilecek. Heh, girdik sonunda. Bu arada arkadaşlar sizin en sevdiğiniz savaşçı Brawl Stars'ta kim? Yorumlara yazabilirsiniz isterseniz.
My love is battlefield.
Bakalım bu nasıl oynanıyor? Bu garip karakterimiz. Oo, can mı basıyor bu? Çok iyi. Bu arada ilk defa oynuyorum. Deneme mağarasında hiç denemedim. Allah, çok güçlüymüş ya bu. Allah Allah geliyor. Gelme, gelme. Gelme bana bak.
The moment.
Aa, hızlandım. Çok güzel. Oo, çok iyi. Bu karakter çok iyiymiş ya.
My moment.
Ben bunu kötü zannediyorum.
I love you all.
Arkadaşıma da can bas. Şu can basma formu biraz kötü.
Feel the moment.
Ama bu form biraz iyi. Tabii can basma formu da iyi de yani.
I love you all.
Oo, 3 kişi öldürdü.
Winning. Show me some energy.
Hızlı olalım. Ve kazandık maçı. Oh yeah.
I'm the real deal.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Melody Middle Age Mayhem.
Şunları açıp ve videonun sonuna gelmiş olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum ve bay bay.